Ver şu anahtarı hadi.
Lavabo nerede?
Aç şu kapıyı.
Lavabo oradadır kızım.
Lavaboyu sordum.
Bir de tuvaleti soruyor.
O da onun yanındadır kızım.
Meziyet, bırak artık şu inadı Allah aşkına, aç şu kapıyı. Meziyet lütfen. Ya Meziyet. Çocuklarımla sokakta mı yatayım? Ya ne zaman bunun baba zamanı, ne zaman ha? Eşyalar sokakta yığılı, çocuklar ortalıkta. Ben ne yapayım söyle bana. Ya bu bencillik değil de nedir artık? Çok mu komik Nazlı? Ha, çok mu komik?
<laughs> Komik. Yıllardır arayıp sormadığın insanların evine öyle dan diye geliyorsun. Herkesin huzurunu kaçırıyorsun. Sonra hepimizi bencil olmakla suçluyorsun. Komik.
Bıçağı annene saplamak ikimizi de üzer kızım. İkimizi de. Usta, eşyaları salona taşıyabilirsiniz.